Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bekçilik başvurusu E-Devlet üzerinden nasıl yapılır onu açıklayacağız. Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yapılan bekçi alımlarında ön başvuru E-Devlet üzerinden gerçekleştirilecek arkadaşlar. Veya www.pa.edu.tr'den de başvuru yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu başvuru yaptıktan sonra sonuçları da zaten arkadaşlar E-Devlet üzerinden takip edebiliriz. Evet arkadaşlar, bekçilik başvurusu için gerekli belgeler şunlardır arkadaşlar. TC kimlik kartı fotokopisi, sınav başvuru dilekçesi, sınav ücretinin yatırıldığını gösteren banka dekontu arkadaşlar. Bu mobil bankacılıktan da ödeyebilirsiniz, ATM'den de ödeyebilirsiniz. Ayrıca yaş düzeltilmesi yapmış adaylar için yaş düzeltme belgesi alınacak arkadaşlar. Diploma ya da geçici bitirme belgesi, sağlık bilgilendirme formu, başvuru sahibinin müracaat edilen il sınırları içerisinde en az bir yıl ikamet etmesi gerekiyor arkadaşlar. Başvuru sahibine ait son bir yıl içerisinde çekilmiş 4 adet biyometrik fotoğraf gerekiyor. Askerlik terhis belgesi, başvuru sahibinin kendi veya eşi evli ise yönetmenliğin 5. maddesinde bahsi geçen engel hallerinin mevcut olmadığına dair yazılı beyanlar, şehit veya vazife malulü olan çocuklarının veya eşlerin vazife malulüğü veya şehit belgesinin ilgili kurumca onayı arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bir diğer şartlar ise adaylar bekçi olabilmeleri için KPSS sınavlarına girmeleri gerekmiyor arkadaşlar. Ve TC vatandaşı olması gerekiyor. En az lise ya da denge okulu mezunu olmak zorunda arkadaşlar. Boy olarak da 1.67, en az 1.67 olması gerekiyor. Beden kitle endeksi 18 ile 27 arasında olması gerekiyor arkadaşlar. 18 ile 27 dahil bunun içinde. Başvuru yapılan il sınırları içerisinde ön başvurunun son günüyle itibaren bir yıl veya daha uzun bir süre ikametgah ediyor olması. Yani oturduğunuz bölgede bir yıldır ikametgah ediyor olmalısınız. Bir yıl veya daha fazla. Ve arkadaşlar ön başvuruların son günü itibariyle askerlik görevini tamamlamış olmanız gerekiyor. Bedelli askerlik de dahil arkadaşlar. Bekçilik sınav ücreti nereye yatırılır diye sorarsanız arkadaşlar, bekçilik sınav ücreti Halkbank şubelerinde, Halkbank ATM'lerinde ya da Halkbank mobil bankacılık üzerinden ödenebiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi E-Devlet üzerinden bekçilik başvurusu nasıl yapılır onu göstereceğim size arkadaşlar. Öncelikle E-Devlet hesabımıza giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar E-Devlet arama çubuğuna Polis Akademisi yazalım. Veyahut da Polis Akademisi Başkanlığı çıkar zaten burada polis yazınca arkadaşlar.
Biraz aşağı indiğimizde aday işlemleri sistemi yazıyor. Buraya tıklayalım. Hemen mouse'la gösteriyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir sayfa açılacak. Hemen burada isminizin altında başvuru sürecindekiler var. Buraya tıklayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde şu an başvuru süreci olmadığından dolayı açılmıyor. Ama sizin zamanınızda alımlar açık olduğu zaman burada bölge bölge gösterecek. Siz buradan hangi bölgede ikametgah ediyorsanız oraya tıklayarak başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz bize abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.